Yani bilemedim, ben de bir tuhafım yani, ben de onu söylüyorum. Bana bir Allah'ın selamını vermiyorsun ama birine laf sokmaya geldi mi hepiniz yapıyorsunuz. E bir Allah'ın selamını verinsene yayına girdiğinizde.
O Gülten işte Gülten. Daha yayına girip de selam verdiğini görmedim ben mesela bak.
Hani bana daha selam verdiğini görmemişimdir. Yeter ki bir laf olsun ama lafı taşımaya geldin mi birazcık yapıyor gibisin yani. Şimdi bunu gidersin sen söylersin. Ha ben bunu e, bizzat anneme de özellikle söyledim zaten.
Söylesin,
Yok sakinlik yok.
söylesin, sıkıntı yok. Gitsin anneme de söylesin, babama da söylesin. Allah'ın selamını önce bir yayına girer. Benim bizim burayı da geçtim. Gizem'in oraya girip de daha Allah'ın selamını vermiyorsun.
Yani
Ama direkt eleştiriye geldi mi, yorum yapmaya geldi mi yapıyorsun. Benimle bir sıkıntın var. Karın ağrın mı var? Hayırdır yani? Problemin ne?
tamam neyse sen boş ver işte. Yok Ece tanımayız ya.
Yaş, yaşının adam ol yani.
Buradan
Ya bir de bayansın bak. Bir de bayansın yani, ben saygı duyuyorum. Bak ben kimseyle muhatap olmuyorum. Ben babamı kaç sefer aradım, bakmıyor telefona. Mesaj attım, mesaja cevap vermiyor. Bazen burada arka tarafta yayında keşfette de geliyor. İstek atıyorum, onu bile ne kabul etmiyor. Tamam, TikTok dışında da kaç sefer aradım? Beş sefer aradım, altı sefer aradım, hiçbirine bakmadı. Mesaj attım, cevap vermedi. E ne yapayım? Babamın bu ilk ameliyatı değil, üç ameliyatında da başında durduk. Sabaha kadar bekledim ben. Hem çalıştım, hem çalıştım. Eski hastanede gittim. Çayocağı'nda garsonluk yapıyordum ben. Tamam mı? Hem okula gidiyordum hem çalışıyordum.
onun,
Ben hem okula giderken hem çalışırken sabaha kadar da ben başında hastanede bekledim ben.
onun cevap vermediğini niye olduğunu biliyorsunuz yani.
Oradakiler, babamın yayındakiler beni istemediği için babam yayına almıyor beni. Heh.
Hele o Gülten Maviş.
Ha.
Ya kim?
Babamın yayınındakiler.